Çanakkale'de şu an e, çok az miktarda bir sardalya balığı var bölgemizde. Kuzey Ege'de yine çok az miktarda bir hamsi balığımız var. E, havalar daha çok sıcak. Hala loloslar gördüğünüz gibi. Su sıcaklıkları hala on dokuz derece, yirmi derece. Daha bir türlü balıklar kış moduna giremedi. Kütle haline gelmeye toplamadılar. Marmara'da aynı şekilde. Marmara'da çok dağınık bir hamsi popülasyonu var. Çok dağınık balıklar. Onlar su sıcaklığı sebebiyle hala toplanmadılar. Şu an yalnızca Karadeniz'de bir hamsi var. Çok bol var. Türkiye'nin bütün hamsi filosu Karadeniz'de. Denizde tek tip balık avcılığı yapılıyor şu an. Yalnızca hamsi avcılığı yapılıyor. Diğer çeşitler çok çok az diğer bölgelerde. Böyle olunca bütün avcı gemilerin hepsi Karadeniz'e gitti. Bu da şu sonucu doğurdu. Hamsi balığında inanılmaz bir av baskısı oluştu. Bütün gemiler hamsi avlayınca, tek tip balığa yönelince buna piyasalar cevap veremedi. Şok tesisleri hepsi doldu. E, piyasa bunu arzı kaldıramaz hale geldi. Nakliye edecek kamyon bulamaz hale geldik. Balık olması güzel tabii ki ya. Vatandaş için de ucuz balık, işte avcı için de gelir kaynağı. Ama böyle olduğu zaman da fiyatlar inanılmaz düştü. Daha dün bir kasa hamsinin kasası dört yüz lira beş yüz liraydı. Yani otuz otuz üç lira balıkçıdan çıkışı bir kilo hamsinin. Buna daha da nakliyesi. Gece bunu avlanmak için yakıt, tüketilen yakıtı. Şu an vatandaşa kaç para ulaşıyor? Pek fazla karaya çıkma fırsatı bulamıyoruz. E ama sosyal medyadan gördüğümüz kadarıyla e, iki yüz iki yüz elli lira gibi satılıyor, duyuyoruz tezgahlarda. Ama bizden şu an hamsinin kilosu vatandaşa gemiden çıkışı yirmi beş otuz beş lira arası çıkıyor. Bu çok fazla av baskısı meydana getirdi. Yani bütün gemilerin tek tip balığa yönelmesi, yalnızca hamsi balığının avlanması bu sonucu doğurdu. Ama şu an hamsi de artık tamam Karadeniz'den doğuya gitti, bitmek üzere. Bütün av filosu geri doğudan geri döndü. Balık Gürcistan tarafına geçti. Hopa'dan çıktı balık. Trabzon önlerinde şu an yine bir hamsi balığı buldu. Balıkçı, geri dönüş yapan balıkçı gemilerimiz. Orada avcılık yapıyor. O çok uzun sürmez. Ondan sonra artık gemiler e, peyderpey Marmara Denizi'ne ve Kuzey Ege'ye açılmaya başlayacaklar. Hem daha çeşitler biraz e, meydana çıkmaya. Kolyoz balığı bulunacak açıklarda. Tombik balığı bulunacak. İstavrit balığı bulunacak. Avlamaya başlayacak gemilerimiz. Daha çeşitlilik de artacak. Ama biraz e, bu da bu kötü bir haberi. Hamsi fiyatları biraz artacak. Balığın tutulduğu bölge ve tutan gemiye ve tutulan miktara göre değişmekle beraber balıkçı gemisinde bir kasa hamsinin maliyeti dört yüz liranın altına düşmez. Çok nadir anda. Çok bol tutması lazım geminin dört yüz altı düşmesi için. Çok bol tutmak zorunda. dört yüz lira altı yüz lira arasında değişir. Şu an bir kasa hamsinin balıkçıya gemiye maliyeti. Çünkü gecede üç dört ton çok abartılı geliyor insanlara ama beş ton bir gecede yakıt yakan balıkçı gemileri var Karadeniz'de. Çok büyük balıkçı gemilerimiz var. elli metre gemi, ikişer, üçer bin beygir motorlar. O kadar büyük gemileri götürmek için büyük motorlar gerekiyor. Büyük motor, büyük yakıt demek.
Yakıyor demek. Ben kendim bu Çanakkale bölgesinde kendi gemimle e, günlük bir buçuk ton yakıt tüketiyorum. Çok tutmak zorunda. Bu böyle olunca balıkçı çok tutmak zorunda kalıyor. Yani gecede on ton, yirmi ton, elli ton, yüz ton gibi rakamlara ulaşmak zorunda. Çünkü maliyetini kurtarmıyor. Çok tutmaktan, sürümden kazanmaya çalışıyor bu defa balıkçı. Bu da işte bir sürdürülebilir balıkçılığa çok kötü etki ediyor. Ee, balıkçılık yönetimi bu konuda bence biraz eksikleri var. Daha kota geldi. Hamsiye Türkiye şu an kota uygulandı. Bir kota uygulanıyor ama bu yıllık kota olarak geldi. Günlük kota olsaydı mesela bir balıkçı bir günde atıyorum beş yüz kasadan fazla, o da yedi buçuk tona tekabül eder. beş yüz kasadan fazla hamsi tutamaz dense de o zaman bu rakamlar da bu kadar dip görmezdi. Sürdürülebilir balıkçılık açısından da daha iyi sonuçlar alınırdı. Böyle yapamadık. Daha kotada Türkiye yeni uygulanıyor bu yıl ikinci yılı. Belki ilerleyen yıllarda o günlük kotaya geçilirse daha iyi sonuçlar alınacağına inanıyoruz.